Merhaba arkadaşlar. Teknoloji o kadar hızlı ilerliyor ki hayatımız her geçen gün değişiyor. Bu değişimin en heyecan verici örneklerinden biri de ulaşımda yaşanıyor. Artık filmlerde gördüğümüz sürücüsüz arabalar gerçek oluyor. Yakın zamanda bu arabalar hayatımızın vazgeçilmez bir parçası olacak. Peki sürücüsüz arabalar nedir? Bu akıllı arabalar, özel sensörler ve yapay zeka sayesinde insan yardımı olmadan yollarda güvenle ilerleyebiliyor. Yolcularını veya yüklerini sorunsuz bir şekilde ulaştırabiliyorlar. Şu anda büyük teknoloji ve otomobil şirketleri sürücüsüz araba teknolojisine milyarlarca dolar yatırım yapıyor. Çok yakında bu arabaları yollarda daha sık göreceğiz. Sürücüsüz arabaların kalbinde otonom sürüş sistemleri yer alıyor. Bu sistemler aracın çevresini görmesini ve güvenli bir şekilde hareket etmesini sağlıyor. Kameralar, radarlar, lidarlar ve ultrasonik sensörler kullanarak çevreyi tarıyor. Araç, diğer arabaları, yayaları, trafik ışıklarını ve yol işaretlerini algılayabiliyor. Tüm bilgiler yapay zeka yazılımları tarafından işleniyor. Bu yazılımlar, aracın çevresini anlaması ve güvenli bir rota çizmesi için önemli. Sürücüsüz arabalar, lojistik ve taşımacılık sektöründe büyük bir değişimin habercisi. Bu teknoloji, yük taşımacılığını daha hızlı, güvenli, verimli ve uygun maliyetli hale getirebilir. Örneğin, sürücüsüz kamyonlar, uzun yolculuklarda insan sürücülere göre daha uzun süre aralıksız yol alabilir. Bu da teslimat sürelerini kısaltarak lojistik şirketlerinin daha hızlı ve verimli hizmet vermesini sağlar. Ayrıca, sürücüsüz araçlar trafik kazalarını azaltma potansiyeline de sahip. Çünkü trafik kazalarının çoğu insan hatasından kaynaklanıyor. Sürücüsüz arabalar ise insan hatasını ortadan kaldırarak yolları daha güvenli hale getirebilir. Sürücüsüz araç teknolojisi, online alışverişlerde de büyük kolaylık sağlayabilir. Otonom teslimat robotları, siparişleri müşterilere çok daha hızlı ve pratik bir şekilde ulaştırabilir. Bu da müşteri memnuniyetini artırarak e-ticaretin daha da büyümesine katkı sağlayabilir. Yeni iş imkanları ve toplumsal faydalar. Sürücüsüz araç teknolojisi bazı mesleklerde değişikliklere yol açarken bir yandan da yepyeni iş imkanları yaratıyor. Örneğin, bu araçların bakımı, onarımı ve yazılım geliştirme gibi alanlarda yeni iş kolları ortaya çıkacak. Ayrıca, otonom araç filolarının yönetimi, veri analizi ve siber güvenlik gibi alanlarda da uzmanlara ihtiyaç duyulacak. Sürücüsüz arabalar sadece yeni iş imkanları sunmakla kalmayacak, aynı zamanda topluma da birçok fayda sağlayacak. Örneğin, trafik kazalarının azalmasıyla sağlık hizmetlerine olan talep azalacak ve böylece kamu kaynaklarından tasarruf edilebilecek.
Ayrıca sürücüsüz araçlar, engelli veya yaşlı vatandaşlarımızın daha rahat seyahat etmelerini sağlayarak sosyal hayata katılımlarını artıracak. Trafik sıkışıklığını azaltma potansiyeline sahip olan sürücüsüz araçlar, hava kirliliğini de azaltarak şehirlerde yaşam kalitesini artırabilir ve daha sağlıklı bir çevre yaratılmasına katkı sağlayabilir. Türkiye ve geleceğin yol haritası. Türkiye, sürücüsüz araç teknolojisi alanında büyük bir potansiyele sahip. Ülkemizde otomotiv sektörü oldukça gelişmiş durumda ve birçok Türk şirketi otonom sürüş teknolojileri üzerine araştırmalar yapıyor. Türkiye'nin genç ve dinamik nüfusu, teknolojiye olan ilgisi ve girişimcilik ruhu, sürücüsüz araç teknolojisi alanında hızla ilerlememizi sağlayabilir. Devlet kurumlarımız, üniversitelerimiz ve özel sektörümüz bir araya gelerek bu alanda daha fazla yatırım yapmalı ve yeni buluşları teşvik etmeli. Sürücüsüz araç teknolojisi, Türkiye'nin lojistik sektörünü daha güçlü hale getirerek ülkemizi bölgenin lojistik merkezi yapabilir. Ayrıca bu teknoloji, turizm, tarım ve sağlık gibi diğer sektörlerde de verimliliği artırarak ekonomimize güç katabilir. Türkiye, geleceğin teknolojilerine ayak uydurarak sürücüsüz araç devrimini kaçırmamalı. Bu alanda atacağımız doğru adımlar, ülkemizin dünyada daha güçlü bir konuma gelmesini ve daha müreffeh bir gelecek inşa etmemizi sağlayabilir.